Ben drone işi yapardım Türkiye'de abi. Çok sıcak çünkü yani. Bu ne olacak? Çünkü müthiş işler yapıyorlar. Bayraktar vesaire tarzı firmalar. Dünya çaplı işler yapıyorlar. Dünyada yani orduları dize getiriyorlar. Bak ne kadar büyük bir şey yani ve herkes bundan gurur duyuyor. E şimdi ne olacak? Bayraktar'ın ana mühendisi gidecek kendi şirketini kuracak. Oradaki yazılımcı gidecek kendi şirketini kuracak. O Bayraktar angel investor olup başka insanlara invest edecek. Tamam mı? Abi ben millet vatan millet olsam abi gerçekten yani drone dağı kurardım yani. Drone vatanı kurardım. Şimdi bizde vatan Amerika Silicon Valley. Türkiye'de derdim ki drone vatan derdim. Ya nasıl mavi vatan var, gönül vatan var, işte kara vatan var. Derdim ki drone vatan derdim. Dünyanın en büyük drone, yapay zeka. Bununla uğraşırdım abi. Anlatabiliyor muyum?